Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir içerik çekiyorum arkadaşlar. Yani kanalıma çok alışık olmadığınız bir içerik çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz, şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 15 FPS'im. 15 FPS oynuyorum arkadaşlar. Çünkü sezonun daha bugün ilk günü ve aranızdan 15 FPS olup rank kasmak isteyen arkadaşlar var. Ama FPS'inden dolayı kasamayan arkadaşlar var. Onlara bu videoyu göstermek amaçlı çekiyorum. Çünkü düşük FPS'e de Fatih olunabilir. O amaçla gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bu videomuz arkadaşlar 15 FPS ya da işte düşük FPS'li. Sonuçta arkadaşlar 60 FPS, 45 FPS cihazları olup da kasanlar, donanlar oluyor. Hatta şu an bu yeni güncellemeden sonra çoğu 60 FPS cihazlar kasıyor. Benim tabletim olmak üzere. Ben normalde arkadaşlar 60 FPS oynuyorum. Telefonla bugüne kadar sadece Royal Pass görevlerini yapmak amaçlı telefonla giriyordum. Hiç rank kasmadım telefonla. Bugün ilk defa böyle bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere arka evler yakın. Arka evlere şöyle hızlıca atlayacağız. Yani arkadaşlar genellikle uzak yerlere gideceksiniz. Oyun sonuna kalmamız lazım. Amaç oyun sonu kalmak. Çünkü arkadaşlar şöyle bir taktik söyleyeyim size. İlk 5-10 gün diyeyim. 10 gün demeyeyim de. İlk 10 gün ortalama, ilk 5 gün ortalama kill önemli olmaz. Win önemli olur. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bazen bir ses gitmesi falan oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Win önemli olmaz. Ay, kill önemli olmaz. Win önemli olur. Bundan dolayı win'e odaklı oynayın. Ben şu an hassasiyet falan böyle çok tam yapamadım. Alışamadım da. Yani kör olursanız kusura bakmayın. Öyle bir şey değil. Hızlıca indik. Bakıyorum çevreme şöyle gelen giden yok. Arkadaşlar bu arada şöyle bir sorun var. Puan koruma kartımız yok. Yani bunu da söyleyeyim. Az önceki maç yine video çıkartmak amaçlı puan koruma kartını kullanmak zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar alan çok güzel. Ve DBS'imiz olacak. Yani DBS tam bunu söyleyecektim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Düşük FPS deseniz ve 1v1'de oyununuz kasacak. Çünkü oyun sonu kasacağından eminim. Kasacağı için arkadaşlar böyle tek atan silah almanız daha mantıklı. İşte MK'dır, MG'dir, işte DBS'tir. O tarz silahlar almanız daha mantıklı. Şimdi alan tam bizlik alan. Neden tam bizlik alan? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere düşük FPS'de olduğumuz için Alan dışı oynayacağız. Tabi arkadaşlar siz sezonun ilk günü olduğu için Taç 5'e kadar birazcık kill almaya oynayın. Ben şu an daha ilk defa telefondan rank kastığım için ve 15 FPS rank kastığım için bir alan dışı oynayacağım. Şöyle kill değil de hayatta kalmaya oynayacağım. Şimdi arkadaşlar alan böyle olduğu için ilk alan bir kapansın. İlk alanı kapana kadar biz arka evlerde kalalım. İşte cam basalım. Sonra alan kapansın. Öbür alanı versin. Öbür alan kapanana kadar biz o sıra alana gireceğiz arkadaşlar. Yani o zamana kadar da 50 kişi geçer bence. Daha az kişi kalır. Buna dolayı arkadaşlar taktikli oynayacağız. Bir de akşam iyi artı verir arkadaşlar. Hayatta kalırsanız ve win almayı oynarsanız gerçekten iyi bir artı verir. Evet arkadaşlar şimdi ilk botumuzla vurduk. Ben şöyle M4'ümüzü çekelim. Yani arkadaşlar ben şu an tam bir anlamıyla şey yapamadım. Neydi onun ismi? Yani tam ne oynayacağıma karar veremedim. Ne tam oynayacağım? Yani şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere yakın mesafede iyi bir silah lazım. Yani DBS gibi. Fakat uzak mesafede de yani bazı arkadaşlar var arkadaşlar gerçekten düşük FPS'te sprey atmak çok zor. Yani ben bundan önce ısınma eli olarak da Erangel eşli falan girdim böyle deneme bakalım. Gerçekten zor yani. Ben böyle bir iyi bir ayar, hassasiyet buldum fakat atmak çok zor. Belki alışamadığım için atamadım. Fakat yani artık böyle keskin nişancı silah olursa, yani tek atan bir silah olursanız böyle direkt kafaya atabilirsiniz. Şimdi sprey atmayacağım çünkü gözünüz kör olabilir. Doktora gidebilirsiniz, göz doktoruna. Onun için şöyle tek tek vuracağım. Yoksa yani maazallah kör olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşlar arka evlerin bir sevdiğim özelliği de bu. Evet. Şimdi arkadaşlar yani buna yapacak bir şey yok. Dediğim gibi az önce anlattığım olay şu an başıma geldi. AVM'miz var, M4'ümüz var. Yani arkadaşlar arka evlere gelmemin bazı sebeplerinden dolayı da bu. Bu işte bu odanın kartını veriyor. Tabi diyeceksiniz Rozhok'ta da veriyor. İşte bu arka evlerde de veriyor bildiğim kadarıyla ama burası hem biraz daha küçük, karmaşık değil. Hem de çıkacak yerler genellikle belli oluyor. Hemen şuradaki kiti alalım arkadaşlar. Hemen şurada sizi alalım. Tekrar pusalım. 30 bandajımız var. Sağlık şeyi çok iyi. 5 bandaj şu an paramız da var. Güzel arkadaşlar. Şimdi birazcık daha pusalım. Pusma değil de arkadaşlar bekleyelim yani. Bekleyelim alan gelsin. Ondan sonra tekrar şey yaparız.
Evet. Bu bot da vurduk. Arkadaşlar gördüğünüz üzere zaten oyun bot atıyor. Yani bekleyeceğiz arkadaşlar. Red zone verdi. Arkadaşlar bu markete pusacağım. Yani bu market bilerek bu Toki'ye geldim. Çünkü bu markete geliyorlar arkadaşlar. Geldikleri zaman rahatlıkla vururum. Çünkü marketin camlar çok çok açık olduğu için ve AVM de tek atıyor zaten. Direkt vururum. Şimdi biraz bekleyelim adam gelmesini. Alan şey olmasın. Bir tane daha bot vurduk. Hah, bir dakika arkadaşlar. Bir bazen dokunmatik gidiyor. Şöyle arkadaşlar bir tane daha bot vurduk. Aa, alan gelmiş hatta. Şimdi arkadaşlar hızlıca hemen markete doğru gideceğim. Marketten hemen alışveriş yapacağım, ondan sonra alana gireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ikinci alan kapanıyor. Sayı 42. Yani bizim haricimizde 42 kişi var. Sayı da iyi bu arada arkadaşlar. O kadar kötü değil yani. Bot oyunu değil. Yani bize 3 tane bot attı ama. Arkadaşlar şu an yani 4. botu vurdum. Oyun sürekli bana bot atıyor anlamadan. Ama bir yandan iyi bir yandan kötü. Neden? Yani bu şu anki kademelerde iyi evet arkadaşlar. Çünkü şu anki kademelerde hayatta kalmak biraz daha önemli. Fakat bot kill olduğu için, yani gerçek adam kill olmadığı için biraz sıkıntılı olacak. Şimdi arkadaşlar 15 FPS'in bir tane daha size sorununu söyleyeyim. Arkadaşlar 15 FPS oynuyorsanız telefondur, tablettir. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Kılıfla oynamayın. Bunu bir önerim. Kılıfla oynamayın. Çünkü kılıf telefonunuzu daha da ısındırır. Bir de arkadaşlar kılıfla oynamadığınız zaman ne olacak? Direkt kılıfsız yani arka tarafa direkt çıplak elle temas edeceksiniz. Çünkü sebebi eğer hele de telefonunuzun arkası camlıysa, benim telefonun arkası camlı. Camlı olduğu için telefon ısınacak ve ısınma elinize geçecek. Elinize terleyecek. Ve şu an benim ekranım full ter oluyor. Sürekli siliyorum. Bu da 15 FPS'in kötü bir şeyi. Yani bu da benim hareket şeyimi zorluyor. Mesela joystick oynamıyor bazen. Az önceki gibi. Ondan sonra Toki'de bir tane daha bot vurmuştum. Toki çatısına gelmiş. Oradaki gibi. Yani joystick oynamıyor arkadaşlar. Böyle sorunlar var. Tabii bunu gerçekten 15 FPS'te rank kasan arkadaşlara gerçekten Allah yardımcısı olsun. Gerçekten zor arkadaşlar.
AVM'miz var. Şöyle hemen. Birazdan alan gelecek. Şimdi böyle bir alanda ne yapalım? Şunu bir içmeyelim ya. Şimdi içmeyelim. Böyle bir alanda ne yapabiliriz? Keşke buraları olsaydı. Buraya bir eve kafa atar alırdım. Arkadaşlar şuralardan filan bir kulübe alacağım. Ya da buralardan bir kulübe arayacağım şimdi. Gördüğünüz arkadaşlar hiçbir şey yapmadım. Şuradan ta geldim. Bir saniye hemen şöyle boost'umu kullan. Şurada lootumu yaptım. Bakın şey filan da attım. Moda filan, yani şu QR'ın oradaki yeni gelen moda filan da atlamadım. Hemen lootumu yaptım. Geldim bu kulübeye pustum. Yani alan dışı oynadım. Şimdi 7 saniye var. Alanla beraber gideceğim. İlk 5'e girmem lazım arkadaşlar. Tabii ilk 5'e girirsem bana biraz iyi artı verecek ve elmas 5 olacağım ben arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçen sezon ben Fatih'tim. Onun için plat 1'den başladım. Şu evde 2 kişi var. Biri altta üstü oynuyor. Arkamıza falan bakalım mı? Ya. AVM kullanamayacağız gibi. Ya arkadaşlar bu joystickle ben bu adama çok bakmayacağım. Body gitti. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha ilk elim. Eğer video şöyle hatta göstereyim kaç puan aldım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere elmas 5 oldum. Zaten ben 3-4 el şeyden oynadım. Tabletten oynadım. Bir elde böyle telefondan oynayayım dedim. Şarjım bitmiyor hem de. Güzel video. Arkadaşlar eğer güzel bir video oldu. Yani bence birazcık daha az da olsa bir taktik videosu oldu. Arkadaşlar bunu bence bu kademelerde çok yapmayın. Çünkü siz en azından eliniz alışık olduğu için oynayabiliyorsunuzdur. Ben elim çok alışık olmadığı için alan dışı oynadım. Siz arkadaşlar genellikle bunu işte taç elmas 5'ten sonra, taç 5'ten sonra asta kullanabilirsiniz. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar, çünkü ben daha yeni oynamaya başladım. Daha yani ilk defa telefondan rank kastım 15 FPS. Bundan dolayı böyle daha elim çok alışmadı. Adama da body gitti. Keşke headshot gitseydi daha iyi olurdu. Arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.